Ah, ay. Ay.
Ne oldu ya, iyi misin?
İyiyim. Sandalyemin bir tekerleği koptu sanırım.
Yok yok, kopmamıştı. Vidası yerinden çıkmıştır. Yaparım ben şimdi onu.
Size zahmet olacak amirim. Ben yapardım.
Ne zahmeti canım, ben 2 dakikada takarım bunu yerine, dur sen.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Yavuz amirin yok mu Engin?
Var. Yok. Yok.
Ne?
Varla yok arasında yani.
Yavuz? Orada öyle ses çıkarmadan durunca görünmez olmuyorsun. Seni görebiliyorum Yavuz.
Ne yazık ki.
<clears throat> Tamam. Bu masanın altı da temiz. Hiçbir dinleme böcüğü falan yok. Rahat rahat çalışabilirsiniz Esra Hanım. Hoş geldin hayatım. Hoş geldin cadıların efendisi. Biz de tam odanın içinde dinleme böcüğü taraması yapıyorduk. En son gelişmelerden sonra işi biraz sıkı tutmakta fayda var tabii. Engin bize çabuk çay getir.
Baş üstüne amirim.
Esra sen de Engin'in çay getirmesine yardımcı ol.
Nasıl? Ha.